Buyur hocam. Mekan burası.
Şu kapıya yağ dökelim bir yere.
Loft Office. Çantaları direkt buraya bırakabilirsin. Hazır mısın?
Hazırım.
Ne düşünüyorsun?
Mekan müthiş. Mekan süper.
Bahsettiğimiz şey olur mu?
Olur. 4 kişilik olur, 5 kişilik olur. Sohbetler olur, podcastler olur. Çok sıcak bir havası var ortamın. Ben bayıldım. Ama bilardo masası hep açık olmalı mı?
Bilardo masasını açarız, kapatırız. Bak şimdi arada oynarız diye açıyorum senin için.
Görüntüye zenginlik katsın diye.
Görüntüye zengin.
Peki şimdi biz burada ne konuşacağız?
İşte zaten onu konuşmaya geldik. Önemli olan o. Onu konuşmaya gelmedik mi hacı?
Geldik.
Konuşacağız işte, oturunca konuşuruz.
Hazırsak başlıyoruz.
Aynen öyle değil mi? Hazırsak başlıyoruz.
Hepiniz hazır mısınız arkadaşlar? Biz hazırız ama yani hazırsak siz de.
<laughs> Neyine hazırsın ya? Ben ona bakıyordum. <laughs>
Biraz da o hissiyatı veriyor hazırsak başlıyoruz. Hani ben hazırım da.
Evet. Sen izlemeye hazır mısın yani sen?
Ha, sen hazır mısın kardeşim? Bir kendine bir çeki düzen ver ya.
O zaman ben başlıyorum.
Ben de başlıyorum. Kahvemiz soğudu, hazırlayacağız diye.
Afiyet olsun. Şimdi hocam mekan bu. Gayet güzel masamız, sandalyemiz.
Kaça bırakıyorsun abi?
<laughs> Kaça bırakmıyorum ya.
<laughs> Öyle bir girdi. Mekan bu.
<laughs> Mekan bu. Alıyorsa yok. Kaç kere de vuruş yapalım. Araya müzik falan koyarız.
Vuruş yaparken de ben anlamam bilardo oynamaktan da. Belki hani Loft Talks, Loft Office Talks yapıyoruz ya mesela. Hani yaparken, bilardo oynarken de sohbet edilebilir aslında.
Olabilir.
Yani bilen birisiyle ben de gerçi bilmesem de oynarım, ne olacak? Bir tane vururum arada, sıra bana geldikçe topa vuracağım altı üstü. Yani topu delikte. Aa, delik yok.
Delik yok. Delik yok bunda. Amerikan değil bu.
Ben bilardodan anlamıyorum ya. Şu an hiç anlamıyorum. Hani <laughs> benim anlamıyorum dediğimde benim anlamıyorum dediğim Daha anlaşılır yani.
Öldürür. Abi topla topla topla. <laughs>
Deliye sokacaksın.
<laughs> Bunda ne yapıyoruz diyorsun şimdi? Bir sürü soru değil mi?
Daha anlamıyorum yani şu an.
<laughs> Daha da hiç anlamıyorum.
Evet arkadaşlar, Loft Talks da böyle bir şey. Hiç anlamadığımız konularda belki de muhabbet edeceğimiz, yeri gelecek çok anladığımız konularda muhabbet edeceğimiz güzel bir giriş oldu, evet.
Evet. Kesinlikle. Bence de. Bence de.
Hiç hazırlıklı değildim vallahi ben. Ya video çekerken de ben şey dedim ha, demin Pocket 3'ün incelemesini yaptım ya, testini mestini. Orada da şey düşünüyordum, ulan keşke deliğe girerken bir sahne olsaydı falan. Hiç bakmamışım yani, o kadar beynim oraları delik gibi görmüş ki.
O kadar bilmiyorsun yani. <laughs>
Ya herhalde şey yaptı beyin, hani karanlıkta sen göremedin Ömer oraları falan dedi böyle.
Ben diyorum ki burada konuşalım. Bol konuşalım. Biraz tabii bizim ciddi konuşma şansımız yok. Ben onu <laughs> hissediyorum. Baştan söylüyorum yani.
Ya ülke şartları ciddiyet gerektiriyor mu efendim?
<laughs> Aynen öyle. Aynen öyle. Ziyareti sebebimiz. <laughs> Yok, sebebi ziyaretimiz. Sebebi ziyaretimiz belli. Mekanı sana göstermek. Olur'u aldık teknik anlamda. O zaman başlıyoruz.
Başlıyoruz. Kahvede köpüklüyse. Köpüklü her kahve gördüğümde ya Dilara inanılmaz Yeşilçam izler.
İnanılmaz mı?
Evet, inanılmaz.
Burayı alın. İnanılmaz.
İnanılmaz. Benim kameram hangisi bu? Hep böyle sorarlar ya, benim kameram hangisi? Arkadaş karşında duruyor işte. Hani stand-up'ta stand-up'ta da yapıyorlar ya, deli oluyorum ya.
<laughs>
Benim kameram hangisi? Oğlum karşında duruyor işte daha yani.
Seni çekiyor işte, karşıdan çekiyor.
Ya bu değildir herhalde ya.
Arkandan çekiyor. <laughs>
Şu değildir herhalde yani. Şey yapıyor ya Şaban.
Can.
Kız Nazife. <laughs> Ben de hatırladın mı sahneyi?
Ben Türk film bende yok.
Aa.
Çok nadir.
Tosun Paşa.
İsimlerini biliyorum. Genel olarak konuları biliyorum da öyle sahne bende.
Tamam, Tosun Paşa.
Sahneleri konuşabileceğimiz tek film, yani tek film serisi Cem Yılmaz.
Ha. Gora.
Yok. Gora mimiklere kadar. Çünkü 350 kere falan izlemişimdir belki.
Ha.
Ama evet, Cem Yılmaz'ın bütün filmleri. Son bu Isaac'ler falan hariç.
Isaac çok iyiydi. Ben bayıldım. Sen sevmedin galiba.
Yani yo, benim şu şeyim yok. Ben herkese karşı çıkıyorum yani.
Hı.
Hiç güzel değil. Çünkü senin beklentin gülmek. Adam gülünecek bir film yapmadı ki. Yani başka şeyler de yapabileceğini aslında ispat ediyor.
Ya güldüğün yerler de vardı.
Var var ama güldürmek üzerine yazılmış bir senaryo yok orada yani. Orada psikolojik bir şey var yani.
Evet.
Bir drama neyse artık.
Sen neden beğenmedin peki?
Ben beğenmedim demedim ki.
Isaac'ler hariç dedin ama demin.
Hayır, bildiğim ve ya ben komedi, ben mesela benim film şeyim şudur.
Ha.
Çok böyle vakit geçireceksem Amerikan filmi izlerim. Çünkü hep öldürürsün, hep araba kullanırsın, hep bir koşturursun, tamam mı?
Rambo.
Film sonunda da hep iyiler kazanır yani. Odur vakit geçireceksem ama onun dışında genelde izlediğim film şey komedidir mesela. Korku, gerilim. Hep kendime şunu söylüyorum bak. Gerilim izliyoruz. Ya diyorum ki ya yarın sabah işe gideceksin.
Hmm.
Bir ton problemle karşılaşacaksın ve şeysin yani zaten gerginsin. Hani senin gevşemeye ihtiyacın var. Daha fazla gerginliğe ihtiyacın yok.
Evet ya.
Türk dizileri de böyle. Evet çok güzeller, başarılılar, her yere ihracat yapıyorlar falan. Okey de kardeşim yani zaten yan komşumla aynı gerilimi yaşıyorum ben. Benim kurguyu izlememe gerek yok ya benim.
Ya aynısını söyledim geçen. Korku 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 izliyoruz evde, tamam mı? Dedim ki ya ben zaten İstanbul trafiğini düşününce korkuyorum. Ben bugün eğlenmek istiyorum ya. Recep İvedik istiyorum.
Ha?
Bu kan Cimbali mi ne? Cumali Ceber mi ne? Bu kan onu istiyorum dedim yani.
<laughs> Evet.
Bugün her şeyi böyle unutup o teknesi ters dönen saçma salak böyle triplere giren Ege Denizi'nde şiv yapan komedyenleri Ata Demirer'i istiyorum ben bugün yani.
Ha, Atademir'i izliyoruz evet. Hatta bazen evet yani gülerken düşünmek bile istemiyorsun yani. O kadar insan yoruluyor.
Ama Cem Yılmaz'ın son filmine ben bayıldım.
Ya Cem Yılmaz yani güzel işler yapıyor adam sanatsal.
Bir o adam bir öyle oluyor karakteri yani filmin içindeki karakteri bir böyle bakıyorsun zeki bir adam. Böyle saçma salak tavırlara giriyor, üzülüyorsun. Sonra böyle birden ulan bu beni dolandırıyor falan diyor. Sonra bir zeki oluyor falan. Çok iyi ruh hallerine sokuyor karakteri. Ben o yüzden çok ters köşe oldum. Hatta 10 dedim ya filme. Çok ciddiyim. Fight Club'tır 10, bir de bu film oldu.
Datamız, movie datamız. Fight Club çok şey yapıyor. Ha, Fight Club.
Aynı hissiyatı veriyordu bence ya.
Yani harbiden o Fight Club'a girmişsin ve son yumruğu yiyorsun yani sonunda lan diyorsun.
Ya şimdi spoiler vermeyelim de spoiler uyarısı. Orada adama sıkıyor ya en sonunda. Ben orada şu karakter yükseldi, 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 yükseldi. Bunu yaparsan senin topuğuna sıkarım dedi, sıktı ya. Saftı oraya kadar. Adam masumdu, temizdi, kimseyi kandırmıyordu.
Evet.
Gitarımı sattı, zengin ol dedi, onu bile satmadı falan.
Evet.
Orada onu sıktı ya. Fight Club'da da o adam gerçek olmadığını anladı. Aynı şoku yaşadım. O, nasıl yaptı lan bunu dedi.
Sürekli şey beklentin oluyor evet. İçinden başka bir şey çıkacak. Arkasından başka bir şey gelecek diye.
Hmm.
O var.
Yükseldi, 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 yükseldi. Orada sıktı.
Düz devam etti sonra.
Aynen.
Amerikan filmi o. Amerikan senaryosu sözüm sana. Buradan Gora'ya geri bir dönüş. Bak burada filmde konuşabiliriz. Senin vardır etrafında tanıdıkların yani. Ne bileyim senarist. Bilmem ne.
Olabilir. Benim buraya ilk düşündüğüm isim Rocky oldu ama yetişirse artık.
Rock Yol zaten
Gelene kadar oluyor yani.
<laughs> şey diyecektim.
Onu gelmek için diyeceksin ki mangal yaktık burada da.
<laughs> Duman. Senin sis şeyleri ne zaman geliyor? <laughs> Duman veririz masanın altından.
Yalan şeyden WhatsApp'tan görüntü atarken dumanlı değil mi?
Yok Rock Yol geliyor.
Görüntü atmak için sırf.
Abi gelir misin diye. Yok yani Rock Yol evet. O telif hikayesi de var onun. Bilir kişisiydi değil mi? Bilir kişi.
Drone konularında da hakim.
Onun drone zaten.
Bir de droncu olarak Hollanda'ya giden beyin göçü sayılır mı Reyhan Akyol bilmiyorum. Tam olarak bilmiyorum ama.
Yani beyin, şimdi beyin dediğin şey genel olarak adı beyin göçüyse evet, çünkü yetenek.
Hmm.
Yetenek gidiyor işte.
Ya beyin göçü deyince genelde şey anlaşılıyor ya. Yani bence de öyle. Reyhan Akyol biraz daha ya da ben Biraz daha beyin göçünden ziyade tekniker mi gibiyim? Yani beyin göçü mühendis belki.
Hayır. Beyin göçü, yani evet mühendis var ama sen de bir şey üretiyorsun. Ya şu anda bir şey üretiyoruz. Bunu sen orada da üretebilirsin, burada da üretebilirsin. Yani katma değerli bir şey üretmektir.
Üretim için devlet bana bir şey harcamadı ki. Ben harcadım. Mühendis de devlet harcadığı için. Yani devlet onu 7 yıl okutuyor, mühendis olarak okuduğu için burs veriyor falan filan. O yüzden o adam beyin göçü oluyor. Ben devlet bana 5 kuruş vermedi. Drone alıyorum, KDV istiyor. Gimbal alıyorum, KDV istiyor. Üstüne bir de benden istiyor. Ona teşvik prim verirken bana vermiyor. Ben gidersem beyin göçü bilmiyorum. O yüzden hani
Yani işte genel adı beyin göçü olabilir ama tabii ki yani katma değerli bir şeyler yaratıp ülkenin içinde bulunuyorsan sen değerli bir beyinsin demektir. Yani ister marangoz ol, ister ayakkabıcı ol, fark etmiyor yani.
yani
Yani ne yaptığın önemli değil.
o zaman
İstersen atomik hesaplamalar yap ya, atom hesaplamaları
Reyhan Akyol'un bizim gündemimizdeki asıl önemli olma sebeplerinden bir tanesi bizim sektördeki birinin beyin göçü şu anda yapıyor olması ve Reyhan Akyol'la benim kafamdaki plan da şu.
gibi.
Şimdi podcast gitmeden yapabilirsek Aralık'ta onun uçak vardı. Uçak biletini atmış bana.
Bana yazın gidiyorum dedi ama.
Yok.
Ha pardon, gidiyor.
Yazın gidecekti, çocukla ilgili pasaportu mu çıkmadı bir şeyler.
Şöyle gidiyorum dedi. Yaza kadar takılacağım. Hani iş şey durumlarını ayarlayacağım dedi.
İşte gidecek. Gitmeden önce yapacağız. Diyeceğiz ki gittiğinde beklentin ne falan filan, onun bir podcast'ini yapalım diyorum.
Hı hı.
Yetiştirebilirsek gitmeden kaldırıp götünü gelirse.
Yakalarız. Ya, alırız alırız yakarız. Ben gider alır gelirim onu.
İşte döndüğünde 3 ay sonra, 6 ay sonra orada video işleri nasıl? Orada drone işleri nasıl? Orada drone uçurmak daha sıkıntılı mı? Tabii bunu sen de daha iyi biliyorsun. Daha çok ülkede uçtuğun için. Fakat o biraz da aynen iş odaklı gidiyor ya.
İş için yani recreational olmayacak, şey olmayacak yani.
Orada acaba iki işte iki çekimde bir drone parası çıkarabiliyor musun gibi muhabbetler.
Eğlence amaçlı olmayacak.
Sonra bir sene sonra Türkiye'deki video sektörü, çünkü orada videocularla çalışacak ya. Hollanda'daki video sektörü üzerine 3 bölümlük bir şey vardı kafamda.
Yapılabilir.
Yetiştirebilirsek gitmeden o.
Yapılabilir. Evet.
Gidip alıp gelmek en mantıklısı aslında ya. Ben mi acaba bir gün onu getirsem?
Bu arada ben sana hemen bir şey söyleyeyim. İsviçrelilerle konuşuyorum. Burada oturuyor adam. Ben şurada oturuyorum. Adama dedim ki işte burada dedim yani maliyetlerden vesairelerden konuşuyoruz. Dedim ki ya ben işte böyle böyle bir rakam veriyorum. 100 lira veriyorum diyeyim şimdi. Bir video çekimine işte ürünler için bir video çekimine sabah geliyor, ışığı, ekipmanı her şeyi kuruyor. 1-2 dakikalık video çıkartıyor bana. İstersen 3 dakikalık da çıkartır. Onun böyle bir şeyi yok diyorum. Hani böyle bir işçilik ücreti. Sonuçta günü kapatıyor diyorum. Ondan sonra anlatıyorum. Fiyatı söylüyorum. <laughs> Ne diyor biliyor musun? <laughs> Adamın diyor buradan diyor uçak biletini alsak getirsek diyor. İşte diyor, İsviçre'de kalsa 2 gün 3 gün, tamam mı?
Çok küçük düşürücü.
<laughs> Bak şimdi bak bak. Aa kameramı unuttum dese, geri gitse, evden kamerasını alsa, bir daha gelse diyor, hala diyor çok ucuz.
Yani görebiliyor musun bak? İki kere uçakla uçuruyor seni, otelde kaldırıyor, yemeni içmeni karşılıyor adam. Buraya geliyorsun. Adam ne yapıyor işte ya, yemek ısmarlıyorlar yani. Öğlen yemeğini yiyorsun beraber.
Hmm.
Bir de çay kahve içiyorsun, o kadar yani, başka bir şey yok. Yol o ücretin içinde. Yani sabah erken kalktın, köprü bilmem.
Almanya bize kıskanır mı? Sanmam.
Yok yani, emeğin çünkü karşılığı var. Emeğin karşılığında aldığın paranın da bir değeri var. Dolayısıyla yani yapacak bir şey yok.
Ya peki
Konu yine ekonomiye geldi, Allah'ım yarabbim.
konu ya ama
Biz kimleri davet edeceğiz?
şimdi bir dakika.
Konularımız ne olacak?
Bir saniye, ben orada bir kilitlendim. Adam beni 3 kere 4 kere kiralıyor uçak parasıyla falan. Ama onun ya ne diyeceğimi de bilemedim.
<laughs> Bilemezsin çünkü çok...
Her şey. Yani ucu çok açık çünkü şöyle müşterilerim de var benim. Mesela şimdi Red Bull'un işlerini yapan arkadaşım uçuk fiyatlara çalışıyor. E şimdi sen onun gibi 3 tane adamdan fiyat alıp sonra bana gelip fiyat sorarsan atıyorum ben X diyorum. O adam herkese 10x fiyat çektiği için ve 10x fiyat yani Red Bull'da 10x fiyat verenlere gittiği için mesela diyecek ki Ömer çok ucuz. Yani ben de onlarla yarışacak bir prodüksiyonda değilim ama. Hani belki de öyle bir şeydir gibi geldi aklıma. Çünkü onun söylediği de çok abartıymış bir hissiyat uyandırdı bende. Bilmiyorum.
Ama
Çünkü İtalya'daki miydi neydi? Fuar lafını böldüm iki kere de.
Hı.
Fuar çekiminin saatlik ücretini söylemiştin öyle çok daha abartı bir şey değildi.
İtalya değil, Almanya'da.
Almanya mıydı?
Ne kadar demişti? Saatlik değil ya. Geldi yine bayağı videoyu çıkarttı.
Hı. Hı.
Yani kendi kaldı yani, süresiz. 500 euro vermiştim.
Yani çok da işte.
Ama orada biraz sürüm işi var. Şimdi fuarda her gün gelmedi o yani. Bir gün geldi sabahtan akşama kadar değil mi?
Hı.
4-5 saat yine sabahtan akşama kadar kaldı. Bir gün bende kaldı. Şimdi fuar 7 gün. Benim işim uzundu ama kısa işleri olan da var. Yani mesela sadece işte bir kutu bir şey satan da var. Hani böyle çat.
Ama yine bir gün.
İşte bir gün mü olur bilmiyorum. Yani bir fuarda 7 günlük fuarda 10 tane iş yapsa, tamam mı? 5000 euro para yapar. İşte Avrupa.
Hayır şimdi 500 euro dedin ya günlüğü adamın.
Evet.
Ben de bu günlüğü o kadardan gidiyorum bu fuara mesela. Benim de bir günlüğümü burada 500 euro falan geliyor. 500 euro değil de 500 dolar.
Ya fark etmez. 2 liranın lafını yapmayacağım.
<laughs> 500'de 2 ama 1000 lira yapıyor.
<laughs> 500 TL olmasın <laughs> diye konu şeye gidiyor. Her neyse.
Yani Almanya ile bizi kıskanıyorlar mı bilmiyorum ama
Ekonomi. Abi geç oraları geç. Biz buraya
<laughs> çok da uçuk bir fark yok onu söyleyeyim.
birilerini, ama o gelen adam Alman değildi. Polonya'dan geliyor. Dikkatini çekerim. Yine 3. Dünya ülkesi.
Ha.
Ya. Çünkü Polonya, Çek Cumhuriyeti, şimdi işte yeni katılıyorlar Romanya, Bulgaristan.
Hı hı.
Bunlar Avrupa'nın arka bahçesi. Sanayi sitesi yani.
Bunu asla unutma. Değeri olmayan işler oralarda yapılıyor maalesef. Kimleri davet ediyoruz? Konularımız ne?
Avrupa Birliği'nin Gebze'si, Çinova'sı, Kocaeli sonrası sanayi.
<laughs>
Kimleri davet ediyoruz?
Evet.
Abi o biraz sende gibi hissettim ben.
Dedim ki edit bende, sende.
Ben
<laughs> Ben sana yardımcı olurum.
edit. Ha sende. Ha okey ben
Bir bende yanlış anladın değil mi? Bir an dondun.
durdum.
<laughs> Kameraları düğmelere basıyor.
Böyle direkt durdum. Direkt kameraya baktım. Hani dedim burada ben buradan çözüm bulamam, buraya döndüm direkt. Seyircilere döndüm. Dislike'a basın diyebilirim herhalde.
<laughs> Ben yapmadım, şey yapın. Yani yapay zeka endüstrisinde çalışan tanıdığım var.
Şöyle.
Ne yapıyorlar biliyor musun mesela? Video çekiyorsun.
Hı.
Benim suratımı burada yapay zekayla, evet Canberk.
Ha şey. Neydi adı? Hı. Ha.
Yapay zekayla suratını değiştiriyor mesela. Böyle bir startupta çalışıyor. Dolayısıyla bunun sunumunu yapabiliriz. Bunun demosunu çalıştırabiliriz.
Hmm.
Seve seve yapar.
Hatta videoda böyle konuşurken suratı değişir falan bir şey olur.
Onu bilmiyorum, o kadarını bilmiyorum. <laughs> Program bitti mi bilmiyorum. <laughs> Ondan sonra.
Bitti bitti 28'inde duyurulacak diyordu. Biz gittik ya dürümcüye. Bu adamla biz dürümcüye gittik oturduk ya.
Evet. Adam halk adamı yani. Problem değil. Gider.
Hatta neye alışveriş yapmıştık o gün?
Dürümcü değil, ciğerci.
Action 4 müydü? Sen bana bir şey veriyordun.
Ha evet, action'ı.
Ben de fotoğrafını çekmiştim.
Altta da şiş ciğerler.
Ha. Şimdi biz bu konuda çok geniş bir perspektife sahip olabiliriz.
Şeyim o zaten yani sadece kafamda oturmayan bölüm o. Biz belli bir konuya yönelmeli miyiz? Yoksa Allah ne verdiyse <laughs> kimi bulursak.
Yok. Bence de ne verdiyse. O sana video kaydımıza başlamadan önce gösterdiğim kanal.
Randomsa tamam. Daha kolay olur, daha güzel olur, daha hızlı olur.
Biz yaparız random.
Oyuncu var. Yani oyuncu derken gamer değil de oyun tarihini ve işte oyun makinalarını, konsollarını vesairelerini çok iyi bilen, hatta bazı konsolların içinde işte 1975 <laughs> Nintendo oyunlarını çalıştıran böyle hani donanımsal olarak da bu şeye sahip yeteneğe sahip mesela.
Biz işte yaparız muhabbetlerimizi. Baktık editten editte. Sende olduğu için edit. Baktın sarmıyor muhabbet. Paylaşmayız abi.
O da olabilir. Ya bir de benim şöyle bir sıkıntım yok. Mesela ben hani Vlog'a başladım vesaire ya. Bu arada Vlog'a başladım. My Business Trips kanalından onu mutlaka takip edin. Vloglarım benim çok seri olmayacak. Çünkü ben sadece yurt dışına çıktığım zaman vlog yapıyorum. Yani dolayısıyla hani seyrek olacak. Ben gidip yani burada Beşiktaş sahilde vlog, yani öyle bir şeyim yok benim. Farklı olması lazım. O fark işte yurt dışına gidince. Çok zamanımı almayacak. Benim onun dışında bir editlik vesaire bir işim yok ki. Yani running, walking, işte drone görüntüleri bunlar çok zamanımı almıyor. Bunlar da ışık ayarını yapıyorsun, bitiyor.
Peş peşe koy.
Tabii tabii.
Export.
Aynen öyle. Next, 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 export. Yani Premiere aldım sadece renk ayarı yapmak için. Yoksa CapCut gayet güzel. CapCut'ta o şeyi hissettim gerçekten ama ya. Yani Premiere kullanınca anlıyorsun ama CapCut'ın ne kadar tırt olduğunu, evet.
Tırt oldu.
Ama yani işte Reels'di, oydu, buydu. Ya çok çok hızlı yani gerçekten çok rahat.
Çok hızlı. Export'u diyorsun ki ya sen ne ara export aldın ya diyorsun yani.
Evet.
Basıyorsun video işte 45 saniye Zıt. Bazen şey oluyorum hani acaba almadı da gideyim bir galeriye bakayım diyorum.
Hata yapmıyor yaptım.
Galeride video duruyor. Çok hızlı.
Evet, var öyle şeyler. Var öyle şeyler. Ya ben işte bir tek ışık ayarı, renk ayarı, ses ayarı, volume scope. Neydi? Lumetri scope. Onlar yok yani. Ya tamam oynuyorsun işte shadow, gölge, highlight falan ama şeyi vermiyor. Aynı şeyi vermiyor.
İşte biz böyle böyle misafir bulamadığımız programlarda kendi muhabbetimizi, gündeme dair konuları akıtmayı, muhabbetini yapmayı da planlıyoruz.
<laughs> Ha, olabilir, o da olabilir evet yani. Neden olmasın?
Baktık çünkü ben şeye de karşıyım biraz. Muhabbet olsun diye misafir bulmak. Ya bizim ikimizin muhabbeti akıyor zaten.
Ha.
Hani misafirin muhabbeti akmayacaksa almayalım onu.
Biz muhabbetten
Biz kendimiz konuşuruz, paylaşırız zaten.
Abi biz muhabbetten muhabbete atlamaktan WhatsApp üzerinden ya da Instagram üzerinden konuyu sonlandıramıyoruz yani. Geliyor musun diyorum. Adam diyor ki ne diyor? Şey İstanbul çok boş diyorum. Adam diyor ki dolu ama boş. Ben diyorum ki <laughs> ya uzatamayacağım şimdi, araba kullanıyorum. O diyor ki ne dedim acaba?
Ya.
Hani o kadar alakasız.
Acaba
Hani felsefe yapıyorsun güzel.
ben Kemal.
<laughs> Evet. Ne KK Prod.
Ha, koku. Acaba benim yüzümü kesiyor mu bu koku?
Koko kesmez ya yüzünü.
Bakayım nerede? Bunda. Yok, kesmiyormuş.
Evet yok kesmez. Buraya o zaman pazar günleri geliyoruz. Pazar günleri geliyoruz. İstanbul'da olduğum zamanlar. Bir de onlar var. Zamanlamayı nasıl yapacağız?
Neler var?
Hadi. Arkadaş zamanlama.
Neler var ya?
Söyle.
Kamera mı söyleyeyim?
Kamera orada. Yok bu kapı seninki bu.
Ne söyleyeceğim?
Hangi zamanlar geleceksin?
Ben mi?
Evet.
Niye ben gelirim canım? Pazar ne olacak? Pazar her yer boş. Bak. Pazar İFM'den çıkıyorum ya. Florya bilmeyenler için Florya'daki fuar merkezi.
Hı hı.
Kendi evim İzmit 45 dakika veriyor. Anladın değil mi? Annemler 45 dakika veriyor.
Çünkü burada bir Mahmut Bey bir şeyler.
Ve yani pazar desen ki sen bana 2'de gel. Ben evden 1'de çıkarım, 2'de buradayım.
Tamam.
Ama bunun için katılıp destek olmanız lazım. Çünkü bu araba su yakmıyor. <laughs> Öyle bir şey var artık.
<laughs>
Eskiden ya ne güzeldi o dolar 6 dolar ne? Benzin 6-7 lirayken. 100 liraya gidiyordum geliyordum ya. Şimdi 1000 liraya alıyorum. Gidiyorum bir daha 1000 lira alıyorum.
Gidiyorum, alıyorum. Geliyorum bir daha alıyorum.
En azından gider oluyor. Benim muhasebeci istifa ediyor bu arada. Çok saçma bir anda söyledim. Niye bilmiyorum.
İstifa mı ediyor?
Ha, dedi Aralık'ta son dedi Ömer senin şeyi bitiriyorum artık dedi.
Nasıl? Defterine bakmıyorum.
Bu işi yapmayacağım falan.
Ha, işi yapmayacak.
Öyle dedi, bilmiyorum yani. Çünkü bana o da olabilir.
Ya da sana öyle bahane.
Birkaç hafta <laughs> öncesinde de bana dedi ki
Ben bunları yayınlayacağımı düşünmüyorum. <laughs> Çok saçma çünkü.
niye işte Loft Office Talks gayet samimi tüm muhabbetimizi anlatıyoruz. Benim muhasebecim istifa ettiği ben burada ilk defa Koray abiyle paylaşıyorum. Bence bunu paylaşmayacaksa başka Loft Office'in Talks'un hiçbir anlamı kalmayacak arkadaşlar. Bu anlattıklarımı da paylaşmayacaksa... Aa, çantam gelmiş.
<laughs> Nasıl ama?
<laughs> Gösterme kameraya.
<laughs> Niye?
Arkadaşlar mükemmel bir kamera çantası aldım. Kamera görmesin.
Tamam.
Mükemmel bir kamera çantası aldım ve o çantayı da Loft Office Talk'ta açıklayacağım. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. İkinci bölümde mi?
Hadi burayı da kes. Hadi burayı da kes.
<laughs> Hadi hadi. O zaman
Hayır, adam bir hafta öncesinde dedi ki Ömer işte ocağa kadar ki ödemeyi yap. Yaptım. Ondan sonra dedi ki Ocak'la Haziran ödemesini de alabilir miyim? Sıkıştım mıkıştım falan dedi. Tamam atıyorum atıyorum falan derken 2 gün sonra atmamıştım da aradı. Ya işte defteri kapatıyoruz falan. Şey yapıyorum ben muhasebe işini bırakıyorum. Lan daha demin 6 aylık ücreti istemiştin Haziran'a kadar falan.
tamam. O zaman şey yapacaksın. Yalnız burada ellerin falan gözüküyor senin.
Muhasebede mi işe?
Böyle böyle.
Azıcık crop atarsın ya. Ha böyle yapınca mı?
Ha, <laughs> bayağı bana böyle. <laughs>
Azıcık crop atacaksın gibi. Kaç dakika olmuş?
Azıcık.
26. İyi.
İyi, oradan 10 dakika çıkar. Keseceğim oğlum, edit kolay olsun. <laughs> Loft Office'e geliyoruz buraya. Gerçek bölümlerde. <laughs> 3,5 saat kayıt. 12 dakika.
Olabilir. Ya Allah olabilir.
Tamam, konuk buluruz ya. Konuk buluruz. Konuktan
Ama konuk bulmak için de kendimizi kasmayız.
kes. Abi ben bak.
<laughs> Yine konu açıldı yine.
Bir şey söyleyeceğim. Bir dakika.
10 dakika, 15 dakika geliyor.
Bir dakika. Şunu söyleyeceğim. Gerçekten böyle bir şey yapmak için, tamam mı? Zorlayamam kendimi. Bu zamana kadar bir şeyi istemeden yaptığım anda o istemeden yaptığım şey bozuluyor çünkü. Yani ne olursa olsun bu ya. Ödev yaparken böyleydi. Tamam mı? Sınavda böyleydi. Bir şeyi istemeden yapıyorsam o çöp. Sonra kendime hep şunu telkin ettim.
Hı.
Dedim ki ya bir şeyi istemeden yapacağına yapma. Sonra mesela ödev yapmayı bıraktım. <laughs>
Sonra da okulu bıraktım.
Yok, okulu bırakmadım. Çok şükür. Her neyse. <laughs> Dolayısıyla yani burada da yani akıyorsa gerçekten seni tutup getiririm. Gelirim, seni alırım, geri getiririm.
Oradan geçerken Reyhan abi de.
Marmaray'la ama alırım böyle. Öyle git gel. <laughs> Marmaray.
Marmara Gebze'ye kadar geliyor abi.
Tamam, sen oraya kadar gelirsin, park edersin.
Ya, olmadı ki o. Gelir alırım havası olmadı orada.
Geliyorum sonuçta. Ben Kemal miyim oğlum?
Gebze'ye kadar.
Ben Koray. <laughs> Metrobüste geliyorum.
Ya yarım gelirim.
<laughs> Marmaray'la gelirim. Olacaksa, olacağı varsa ve dediğin gibi hani gerçekten mesela konuk çağırdık buraya, bir konu hakkında konuştuk. Çok güzel oldu.
Hmm.
Çok sevindi, sevildi, beğenildi. Tamam, bir daha gelsin. Gelsin yani.
Aynen öyle, aynen öyle.
Can istediği zaman gelsin. Bizim şeyimiz yok. İlla konu buluruz falan. Aa, oturur muhabbet ederiz. Yani izlersiniz herhalde, bilmiyorum ama. İzler misiniz?
Aynen öyle.
İzlersiniz herhalde. Ben buradan bakınca izlerim gibi duruyor.
Kapanış mı yapıyoruz? Güzel kapanış oldu aslında.
Kapanış mı?
İzler miyiz? İzleriz. Bir de outro falan, onu ben çözerim.
Ne o? Abi ne o?
Loft Office Talks yazısı gelsin buralara falan.
Ha, oraları ben yapamam daha.
Öyle bir şey ayarlarız.
Bir şeye bir logo mogo bir şey yaptırırız. O banner yaptırmam lazım. Onu nasıl yapacağız? Birkaç fotoğraf çeksek mi acaba ya? Fahri'ye göndermek için. Bence tamam.
Buraya mı?
Bence tamam, kapatalım ya. Kayıt.
İstiklal Marşı kapanış buraya yapmayacak mıyız? O benim kanalda mı olacak sadece?
Nasıl istersen. Bana fark etmez. Başka bir kapanış bulalım.
Yorumlarda bazen yazıyorlar İstiklal Marşı ile kapanış.
Başka bir kapanış yapalım. Biri sigortayı indirsin. Çat. Hepsi birden.
Sen cross dissolve versen aynı olmayacak. Gerçi onun gibi olmaz ya.
Şak diye.
Sigorta sesiyle beraber karartma yaparsan olur sanki.
<laughs> Sigorta sesiyle.
Aslında arkadaki ışıklar tık tık kapansa çok güzel olur hakikaten biz böyle oturuyorken ama mümkün değil galiba, değil mi? Öyle bir şey?